Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çifte minareleri geziyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, böyle küçük bir müzemiz var. Burada Kur'an-ı Kerimlerimiz var. Oldukça eski dönemden kalma. Medrese mescitleri de geçiyormuş arkadaşlar burası. Detaylı bilgi burada verilmiş. Selçuklu döneminden. Ne diyor? Selçuklu dönemi medrese mescitleri.
Duadan başka beklentisi olmadan süregelir şefkati, merhameti, anneliği. Fatih Sultan Mehmet'in adıyla yaşatılır ilim ve fazilet. Dokunsun kubbelere, değsin fırçası da korunsun güzelliği diye. Yine emeklerini, yine alın terlerini, yine göz nurlarını parmak uçlarından taşlara, freskelere, çinilere, kumaşlara döksün diye mahir eller. Yüz yıl önce nasılsa aynı özenle işlenir bugün de. Desen desen, nokta nokta, milim milim, şefkat döşenir hala her bir parçasına, taşınır kâğıdın halının üstüne.
Güzelliği diye. Yine emeklerini, yine alın
Tellerini göz nurları parmak uçlarından taşlara, renklere, kirlere, taşlara döksün diye mahir eller. Yüz yıl önce nasılsa aynı özenle işlenir bugün de desen desen, nokta nokta, elin yeri, şefkatli adeta ilham bırak.
Rabia. Rabia. Çıkıyoruz hadi. Abla ben de buraya bir dakika. Dur. Ya Ayşe abla tamam abla gidiyor.
Üzerinde, üzerinde koruduğu yıllar öncesine vakfederler.
Gelir misin? Dur. Dinledim farkında mısın?
Bugün vakfın hayırlı işleri, cümle ecdadımızın vakfettiği asırlık zengin hatıralarından, hayrının devamı olsun diye bıraktığı toprağından, taşından, bin yıldan bugüne uzanan şefkatli ellerdir.
Tamam ben dinlemek zorunda değilsin. Değilsin. Abla çağırıyor sen kes. Boş konuş. Hayır ondan önce ben varım.
Yine burada arkadaşlar küçük bir müzemiz var.
Dünya malını gerçek sahibine vermek için inşa edilen bir yoksul, vakıf el-Baki'ye teslim olunan yol.
Ee, eski tarihi taşlar var. Burada antika olarak makas on sekizinci yüzyıldan kalma ee, bir takım ne diyor?
Her kim ki varlığını bırakmıştır son nefesinden önce ele, El-Aziz'in yolunda amel defteri açıktır.
Gülabdan mızrak mıkras buhurdan. Evet, on sekizinci yüzyıldan kalma.
Her kim ki vakfedileni korur, yaşatır ve çoğaltırsa El-Mucib'in indinde duası daimdir.
Burada böyle bir şey var. Buradan ses dinliyorsun. Müzikle tedavi yöntemiymiş arkadaşlar.
Yetişsin bereketiyle ihtiyaç sahibine.
Buradaki sesler insana tedavi yöntemi, tedavi uygulaması yapıyormuş.
Ya Vedud, akmasın o gözyaşı çaresizlikle.
Burada şöyle bir taşlar var. Devam edelim.
Ya Fettah, kapalı kapılar açılsın
Erzurum Zamiye. Ben minyatür sanatı biliyor musun?
Yine burası da Deli Baba Zafiyesi, Zaviyesi diye geçiyor. Şöyle. Burada eski bir halı var. Eski dönemden kalma. on dokuzuncu yüzyıldan kalma Kafkas halısıymış arkadaşlar.
Kapı dışarı oluyor ya.
Yine burada yine böyle bir e, kısım var arkadaşlar. Pencere kepengiymiş. on yedinci yüzyıldan kalma. Şöyle. Bu da on yedinci yüzyıldan kalma cami kapısıymış. Bu da on sekizinci yüzyıldan kalma demir korkuluk. Çifte minarelerin içinde böyle küçük küçük müzeler var. Buralar giriş yok galiba. Buyurun. Çok soğuk arkadaşlar. Ellerim dondu şu anda. Evet, yine burada şöyle büyük bir müzemiz var. Burada eski fotoğraflar var. Burada bilgiler vermiş fotoğraflar hakkında. Zamanım kısıtlı olduğu için çok e, bilgilendirme yapamayacağım. Ama böyle yazıların fotoğraflarını alayım. Sizler dondurup oradan okuyabilirsiniz. Çifte Minareli Medrese'nin tarihi fotoğrafları buradakiler. Burası bin dokuz yüz yetmişlerden kalan fotoğraflar. iki bin on bir iki bin on dört yılından Çifte Minare'nin fotoğrafları restore edilmiş. Dönem dönem bunlarla ilgili fotoğrafları sergilenmiş burada. bin dokuz yüz otuzlar. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Şöyle etrafı çekelim. Buradan da çıkıyoruz. Az önce bayağı kalabalıktı. Bazı yerleri çekemedim. Şimdi oralara tekrar bakacağım arkadaşlar.
Evet, şöyle bir böyle yazma eserlerin olduğu bir sergi var burada. Bu şekilde. Kur'an-ı Kerim cüzü var arkadaşlar. on altıncı yüzyıldan kalma. Yine Kur'an-ı Kerim var burada. on sekizinci yüzyıldan kalma. Yine Kur'an-ı Kerim on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Yine Kur'an-ı Kerim cüzü var. on altıncı yüzyıldan kalma arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim cüzü var yine on altıncı yüzyıldan kalma. Yine bir Kur'an-ı Kerim cüzü. Bu da on altıncı yüzyıldan kalma. Burası da böyle. Şimdi buradan çıkış yapıyorum. Bu da yine böyle. Tepsi Minare Saat Kulesi, buraya çıkmıştık zaten. Saat Kulesi bu şekilde. İç kaledeki önemli mimari elemanlarından biri de Tepsi Minare. Kekik Kule ya da Saat Kulesi adıyla bilinen sekizgen taş kaide üzerinde kalın silindirli, silindirlik tuğla gövdeli minaredir. Kısa bir özet geçeyim. Yine burada bilgilendirmeler var ama arkadaşlar tabi ben kısa hemen sizler için görmeniz açısından video çekiyorum. Detaylı bilgilendirme videolarına daha sonra bakarım. Şu an burada fazla vaktim yok. Sizlere ne kadar e, görünüm sağlayabilirsem, yani video görüntüsü sağlayabilirsem o bile yeterli. Bilgilendirmeyi çok yapamayacağım. Bu yüzden kusura bakmayın. Zamanım kısıtlı. Otobüse yetişmem gerekecek. Burada marifetname var. Evet, böyle. Yine burada bu şekilde Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri hakkında bilgilendirmeler ve eserler hakkında bilgilendirmeler var. Hemen hızlıca buradan da çıkıyorum arkadaşlar.
Burada yine on altıncı yüzyıldan kalma Kur'an-ı Kerimler var. on dokuzuncu yüzyıldan kalma yine on dokuzuncu yüzyıl, on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıl. Bu da on altıncı yüzyıl. Evet. Burada da çok eski dönemlerden kalma kilimler var arkadaşlar. Halılar var. on dokuzuncu yüzyıldan kalma eğim halısı. Evet, bu şekilde. Şöyle. Burada yine on sekizinci yüzyıldan kalma Şam'dan kilit. Yine şamdanlar var. Burada kandiller var on sekizinci yüzyıldan kalma. Yine bir büyük şamdan var on sekizinci yüzyıldan kalma. Vakıf yapılarındaki halılar ve kilimler bu şekilde bilgilendirme yapmış. Dışarıda da kar yağıyor arkadaşlar. İnanın bu Erzurum'dan çıkasım yok memleketimden. Ama mecburen gideceğiz arkadaşlar. Yine burada e, şamdanlar var. Hicri bin iki yüz yetmiş yedi yılından kalma tarihi şamdanları görüyorsunuz. Yine burada Ejderli Kafkas halısı var. on altıncı yüzyıldan kalma. Yine burada da aynı şekilde. Yan tarafa geçiyoruz. Yine yirminci yüzyıldan kalma kilim seccade var. Hemen yan tarafında kilim var. Evet, bu hangi tarihtenmiş? Şöyle size de göstereyim. Dumlu Merkez Eski Cami on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Bunun hakkında bir bilgi verilmemiş. Evet. Hüsnü İhat. Hüsnü İhatlar var. Yine Hüsnü İhatlar var. Hepsi birbirinden güzel. Güzel yazma sanatı hat.
Evet arkadaşlar, burada da böyle şamdanlar var. on altıncı yüzyıldan kalma cami alemi var. on altıncı yüzyıldan kalma. Şöyle cami sancağı var. on yedinci yüzyıldan kalma. Yine burada çok eski bir bayrağımız var. Sancak var. Selçuklularda hükümdarlığın alameti ve ele geçirilen müstahkem yerlerin surlarının üzerinde dikilen bir alamet olarak kullanılmıştır. Musul Atabey'i Seyfettin Gazi başı üzerinde ilk defa sancak taşıtan kimse olmuştur. Sancak hakkında bilgi vermiş. Çok eski bir sancağımız var burada. Yine burada da cami sancağı var arkadaşlar. on yedinci yüzyıldan kalma. Osmanlı sancaklarının olduğu bölüm burası. Yine Hüsniye Hat var burada. on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Şamdanlarımız var yine on altıncı yüzyıldan kalma. Yine burada da bir şamdanımız var on altıncı yüzyıldan kalma. Evet. Osmanlı dönemiyle ilgili bunlar var. Şurada bakmadığımız bazı yerler vardı. Onlara da bakalım ve çifte minarelerden ondan sonra çıkış yapıyoruz arkadaşlar. Acayip bir kar var burada. Buraya baktık. Sanırsam şuraya giriş yapmadık. Evet. Burada eski bir tablomuz var. Burada imaret kazanı var arkadaşlar. on altıncı yüzyıldan kalma. İmarethanelerin işleyişi hakkında bilgi vermiş. Vakıf belgeleri imarethanede dağıtılan yemeklerin çeşit ve miktarlarına dair bilgiler içeren önemli kaynaklardır. Belgelerde imarethanelerde yapılan yemeklerin kaliteli olması ve denetimin yapılması gerektiğine yönelik bilgiler de mevcuttur. Yemek servisi yapılan şifa tasları. Ee, Ayşe Hatun Vakfı'na aitmiş. Hicri bin iki yüz yirmi ve miladi bin sekiz yüz beş. Ee, Kadiroğlu Mustafa Bey Vakfı'na aitmiş bir tanesi de bin yüz seksen bir ve miladi bin yedi yüz altmış yedi. Bir diğeri de Apçağa Ehli İlami Vakfı'na ait Hicri bin yüz yetmiş altı, miladi bin yedi yüz altmış üç. Burada tepsi ibrik bardaklar var. on sekizinci yüzyıldan kalma Orta Cami Vakfı'na aitmiş. Evet arkadaşlar. İmarethane çalışanlarının isimleri var burada.
Şöyle. Bir de şuraya bakalım. Buraya da bakmamıştık. Ha, buraya bakmıştık. Burada e, on dokuzuncu yüzyıldan kalma bir kilim var arkadaşlar. Burada yine şamdanlar var. on altıncı yüzyıldan kalma bir tablomuz var. Burada yine Hüsnü Hat var. on altıncı yüzyıldan kalma. Oldukça eski eserler. Çifte Minareler Camisi böyle arkadaşlar. Şimdi e, Ulu Cami ve diğer e, eserleri gezmeye çalışacağım. Videoyu burada durduruyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.